Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda bayi turlarımıza devam ediyoruz. Nisan 2022 tarihiyle itibariyle Nissan bayi turundayız. Nissan oldu. Ve tüm detaylardan bahsedeceğiz. 200.000 TL'den fazla bir indirim mevcut arkadaşlar. Yine aynı şekilde sıfır faiz kampanyası var. Ve model model olarak değişebiliyor arkadaşlar. Gelin hep beraber 22 Nisan 2025 tarihi itibariyle Nissan bayi turumuzu gerçekleştirelim. Bu arada Nissan Yılmaz Kocaeli bayisindeyiz. Soner Bey'e çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bayi videomuz başlasın. Arkadaşlar öncelikle en küçük modellerden başlıyorum. Nissan Juke'dayız arkadaşlar. Yeni Juke B SUV modelimiz. Çok satan bir model arkadaşlar. Burada hemen bizi Tekna paket karşılıyor. Yani baz versiyonu iki paket olarak geliyor zaten. Platinum paket. Tekna paketimiz karşımızdaki 1.760.000'den 1.585.000 TL'ye düşüyor. 500.000 6 ay 0 faiz kampanyası mevcut arkadaşlar. Yine birazdan Platinum pakete de gideceğiz. Orada da yine 0 faiz kampanyası da mevcut arkadaşlar. Gerçekten şık bir tasarıma sahip. Baktığımız zaman yeni Nissan Juke'da şöyle baktığımız hemen lastiklerimizi göstermek istiyorum sizlere. Evet. Arkadaşlar lastiklerimiz 17 inç olarak geliyor. Şöyle aracın hemen bir iç kısmına girelim sizlere. Gördüğünüz gibi bu tekne paketi olduğu için kapı kolları gövde renginden farklı olarak plastik olarak ve siyah olarak geliyor. İç kısma geldiğimizde ise arkadaşlar şöyle buradan camlarımız otomatik olarak kontrol edebiliyoruz. Altta saklamalarımız mevcut. Kumaş koltuklarımız ve manuel koltuklarımız mevcut. Şöyle yarı bir dijital ekran bizi karşılıyor. Burada ise geniş bir multimedya ekranı mevcut. Tamamen otomatik olarak geliyor. Elektronik park frenimiz var. Klimamız normal olarak geliyor arkadaşlar. Dijital olarak gelmiyor. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir geniş açıyı alacağım. Evet, 1.585.000 TL geliyor bu model arkadaşlar. İndirimle beraber şu şekilde herhangi bir sunroof'ta burada yer almıyor arkadaşlar. Şöyle camlarımız gördüğünüz gibi manuel olarak yanıyor. Şöyle sizlere göstereyim. Gelin bir de arka taraftaki yaşam alanını sizlere göstereyim bu modelin. Şöyle arka tarafa geldiğinizde ise gördüğünüz gibi herhangi bir kolçak desteği, yani kol desteği yer almıyor. 2 adet USB girişimiz var. USB-C ve USB-A şarj girişimiz yer alıyor arkadaşlar. Şöyle bagaj tarafında size göstereyim. Nisan 2025 itibariyle 1.585.000 TL gelen model. Şöyle burayı kapatıyorum. Hemen diğer modelimize bir geçelim arkadaşlar. Bunu da düşürdük.
Aynen. Şöyle. Arkadaşlar geldik Platinum paketi ve 1 milyon 860 binden 1 milyon 600 bin TL'ye düşüyor. 160 bin TL'lik bir indirim mevcut. Bu paketi aynı şekilde 500 bin TL 6 ay 0 faiz kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sis farlarımız, led sis farlarımız, led gündüz farlarımız, led farlarımız bizi karşılıyor. Krom detaylı bir ön panjur geliyor. Gayet şık olmuş. 17 inç jantlarımız bizi karşılıyor. Şöyle hemen bir geniş açıya alıp iç kısma girmek istiyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi anahtarı da bu arada göstereyim. Anahtarsız giriş ve çıkış da mevcut. Şöyle buradan Tekna'dan farklı olarak gördüğünüz gibi ambiyans aydınlatma ve mevcut. 4 camlarımız otomatik olarak geliyor. Koltuğumuz hafif deri ve kumaş detaylı olarak geliyor. Yine manuel olarak geliyor arkadaşlar. Şöyle iç kısmına girip şöyle sizlere göstermek istiyorum. 7 inçlik bir dijital gösterge ekranımız var. Burada da 10 inçlik bir multimedya ekranımız var arkadaşlar. Şöyle aracı bir uyandıralım. Pardon, yanlış söyledik. Burası da 10 inçlik bir dijital gösterge ekranımız mevcut arkadaşlar. Bakın çok şık ve güzel bir multimedya sistemimiz yer alıyor. Buradan Apple CarPlay, Android Auto bütün özellikler mevcut arkadaşlar. Tamamen çağın ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde arkadaşlar geliyor. Buradan da yine ileri geri yapabiliyorsunuz. Gece ve gündüz modu, yani ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan hemen arka kamerayı kontrol edebiliyorsunuz. Burada bir dijital klimamız var arkadaşlar. Tekna paketten farklı olarak. Yani 15.000 TL herhalde fark var tabii ki. Platinum paket tercih ederseniz daha güzel olur. Start, stop mevcut. Şurada USB-C ve USB-A girişimiz var. Drive modları var. Sport, Standart ve Eco olarak geçiyor arkadaşlar. Elektronik park frenimiz yer alıyor. Deri bir kolçağımız yer alıyor arkadaşlar. Şöyle şu taraflarda hafif kumaş ve plastik var arkadaşlar. Burada yine herhangi bir sunroof veya panoramik cam tavan gelmiyor. Bir sunroof olsaydı tabii ki daha güzel olurdu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Dörtlerimiz de burada yer alıyor arkadaşlar. Şu şekilde hemen bu kısma girebiliyoruz. Arkadaşlar şöyle bir arka tarafa da hemen geçelim. Burada arka tarafı sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi burada da yine deri koltuk ve kumaş koltuklar mevcut. USB-A ve USB-C girişimiz yer alıyor. Yine şöyle yan taraflarımızda plastik olarak geliyor. Hemen bir üst paketimiz olan Qashqai'ye geçelim. Qashqai'den indirimlerden devam edelim. Arkadaşlar şu anda hemen yeni Qashqai'deyiz. Şu anda bu fiyatlardan bahsedeceğiz. Hemen karşımızdaki Skypack paketi 2.500.000'den 2.085.000 TL düşüyor. InDesign paketi de 1.850.000 TL gibi bir indirim mevcut ama o şu anda kalmamış. Ondan da bahsedelim. Sadece var olan Skypack paketi ve 2.085.000 TL'ye geliyor. Yine bunlar 2025 model arkadaşlar. Bir geçenki Ramazan'dan önceki video çekmiştik. 2024 modeller vardı arkadaşlar.
Bunlar 2025, Juke da 2025, bu pakette 2025 olarak geliyor. Arkadaşlar şöyle aracı hemen bir yakından bakalım. Gördüğünüz gibi arka stop ledlerimiz, yani stoplarımız led olarak geliyor. Arka görüş kamerası, arka park sensörü, hemen 19 inçlik alüminyum alaşımlı jantlarımız gayet şık olarak geliyor. Şöyle ön tarafa geldiğimizde ise bakın 360 kameramız var. Bakın hemen şöyle bir aracı kapattım. LED gündüz farlarımız, LED farlarımız, gayet şık bir ön panjurumuz bizi karşılıyor. Şöyle hemen bir aracın içine girelim. Tabii ki anahtarsız giriş mevcut arkadaşlar. Anahtarsız çalışmada yer alıyor. Burada 1.3 158 beygir mild hibrit yer alıyor arkadaşlar. Bu paketimiz benzinli. E-Power modelimiz de var. Birazdan e-Power modelimizden de bahsedeceğiz arkadaşlar. Gayet şık bir burada 4 camımız otomatik olarak, kapı kollarımız krom olarak geliyor arkadaşlar. Yine şöyle baktığımız zaman manuel olarak koltuklara müdahale edebiliyorsunuz. Deri ve kumaş destekli olarak geliyor arkadaşlar. Şöyle iç kısma geldiğimizde ise sizlere detaylardan bahsedelim. Şöyle bir aracı uyandıralım. Bakın hemen uyandırdık. 12.3 inçlik bir dijital gösterge ekranımız. Pardon, 12.3 inçlik bir dijital multi ekranımız. Yine aynı şekilde 12.3 inçlik bir dijital gösterge ekranımız yer alıyor. Gayet şık bir direksiyon bizi burada karşılıyor. 158 beygir gücünde bu modelimiz arkadaşlar. Dijital klimamız hepsi yer alıyor. Yine panoramik cam tavanımız var. Bakın şöyle perde tamamen otomatik açılabilir özelliği de yer alıyor arkadaşlar. Şöyle komple açacağım ki içi şöyle geniş görünsün, ferah görünsün. Torpido gözümüz yer alıyor. Deri kullanılmış. Gayet şık bir malzeme var. Güzel de bir ekranımız burada bizi karşılıyor. Bakın şöyle gösterelim. Burada Apple CarPlay, Android Auto hepsi mevcut arkadaşlar. Onlardan da bahsedelim. Yine bunun fiyatı dediğim gibi 2 milyon 85 bin TL geliyordu. Alt paket, InDesign paket ise 1 milyon 850 bin TL. O ise kalmamış. Şimdi geçelim e-Power modelimize ve detaylardan bahsedelim. Yine kablosuz şarj özelliğimiz de burada yer alıyor. Drive modları da var arkadaşlar. Hemen e-Power modelimize geçelim. Şöyle bu geçmeden önce arka tarafı da göstereyim sizlere. Bakın yine burada kolçağımız da var arkadaşlar. Hemen şöyle yani iki bardaklığımız, kol dayamamız da mevcut. 2 adet USB-C hızlı şarj noktamız. Burada ISOFIX bağlantı noktalarımız çocuk koltuğu için bunlar da mevcut arkadaşlar. Ve ön tarafa doğru geçelim. Burada çift renk var. Bakın bir de onu söyleyeyim. Krom çıtalarda bizi karşılıyor. Burada e-Power modelimiz var. Bundan da bahsedeceğim. Arkadaşlar hemen e-Power modeli Platinum Premium modeli 3 milyon 100 binden 2 milyon 650 bin TL geliyor. 450 bin TL'lik bir muhteşem bir indirim mevcut arkadaşlar. Yine hemen hemen tasarım aynı. Burada sadece motor farkı var biliyorsunuz. E-Power modeli aslında elektrikli giden bir model. Benzinli motor ise sadece burada bataryaları şarj ediyor arkadaşlar.
Gayet şık ve güzel bir model. Burada Platinum Premium olduğu için, üst paket olduğu için arkadaşlar deri koltuklarımız, elektrikli koltuklarımız, büyük ihtimalle masaj özellikli, nubuk tarzı kol dayamamız, şöyle iç kısma girip ve hafızalı, iki kademeli hafızalı koltuklarımız var burada arkadaşlar. Şöyle girdiğimizde ise aynı şekilde yine burada gayet şık bir direksiyon bizi karşılıyor. 12.3 inçlik bir multimedya ekranımız, yine 12.3 inçlik bir dijital gösterge ekranımızı bize karşılıyor. Bakın burada koltuk ve direksiyon ısıtmamız mevcut. Bakın size dedim. Buradan ayarlıyorsunuz. Ben şahsen bunun ekranda olmasını isterdim. Daha pratik oluyor. E pedal var. Yine EV modu, elektrikli modu, elektronik park frenimiz, sürüş modları, drive modları yer alıyor arkadaşlar. Şöyle bir saklama alanımız mevcut. 2 adet USB-C hızlı şarj noktası var içeride. Aynı şekilde tamamen panoramik bir cam tavanla geliyor arkadaşlar. İçerisi de gayet şık ve burada Bose ses sistemi de yer alıyor arkadaşlar bu modelde. Dediğim gibi bu modelin de fiyatı 3 milyon 100 binden 2 milyon 650 bin TL'ye geliyor. Dolu dolu bir paket arkadaşlar. Şöyle arka tarafa doğru bir gidelim. Arka tarafın detaylarından da bahsedeyim. Yine burada tamamen nubuk ve deri koltuklar, kol dayamamız, her şey yer alıyor arkadaşlar. Hemen şöyle bunu da bitirdikten sonra bir X-Trail'e geçelim. Oradan da detaylardan bahsedelim. Arkadaşlar X-Trail'lere geldik. X-Trail'ler 2024 model. Onu söyleyeyim. Burada Platinum paket bu 3 milyon seviyesinden 2.900'e. Bu ise 3 milyon 200 binden 3 milyon 100 bine geliyor. 100 bin TL'lik bir indirim mevcut bunlarda. Bu Platinum Premium paketi ve 2024 olarak geçiyor arkadaşlar. Tabii ki farklılıklar var. Burada jant boyutumuz değişiyor. İçerideki malzeme kalitesi değişiyor. Bu 2.900 seviyesine daha uyguna geldiğini söyleyebilirim. Tamamen dolu olarak geliyor. 360 kamera, her şey burada yer alıyor arkadaşlar. Gayet şık elektrikli koltuklar. Tabii ki X-Trail aldığınız için D SUV bir model alıyorsunuz. Burada C SUV değil arkadaşlar. Qashqai gibi düşünmeyin. Tabii ki ona göre de fiyatı 3 milyon seviyesinde olduğunu da unutmayalım. Şöyle iç kısmı Platinum modelinin uygun bazı versiyonu sizlere göstereyim. Şöyle içeri geldiğimizde ise burada gayet şık deri koltuklar bizi karşılıyor. Koltuk ısıtmamız, direksiyon ısıtmamız hepsi mevcut arkadaşlar. İç ambiyans aydınlatma da var. Burada şöyle detaylar yer alıyor. Şöyle aynı şekilde 12.3 inçlik dijital ekranımız. Burada da 12.3 inçlik bir dijital ekranımız. İki kademeli hafızalı koltuklarımız bu modelde geliyor arkadaşlar. Bu şekilde bahsedelim. Yine panoramik cam tavanımız da burada yer alıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, Nissan bayi turumuzu gerçekleştirdik. 2025 Nisan itibariyle Nissan bayi turumdaki tüm detayları size bahsetmeye çalıştım. Özellikle 450.000 TL'ye kadar arkadaşlar indirimler mevcut arkadaşlar. 100.000 TL'den başlayıp 450.000 TL'ye kadar modele ve yıla göre değişebiliyor arkadaşlar. Umarım faydalı video olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Tekrardan söyleyeyim. Nissan Yılmaz Kocaeli bayisindeyiz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.